Lucas Hernandez ya. Has ya.
Gidiyormuş da yine gitti. Ben içerideki tuttu ya Lucas Hernandez'le vuruyorsa vursun. Kaosal adam ekle yaz.
Yok abi, ne yazacağım ya.
<laughs> Yapmışlığım var. <laughs>
Böyle bir şey yok. Herif de ya gibi oynuyor bu arada ya.
Adam çok clean tackle'lar atıyor. Hiç foul de yapmıyor.
Evet abi.
So half an hour remaining. Lena Oberdorf. Well, a promising looking attack from the Nutters.
Of, Oberdorf'un attığı pasa bak.
Aha. Adam bak bir de PC'den ekleyip salla ya. Ya da Gerson Show mu geliyor?
Geliyor geliyor, Gerson Show geliyor. Ananı avradını.
<laughs> Ya da <laughs> Make love düş.
<laughs> Yok yok, hayır hayır. Çek topu. Çek topu, bir daha çek topu, bir şeyler yap.
10 çalmışken keşke 14 alaydın ya. Aha.
It's mine. Fucking Fekir is mine baby. Şimdi ödüllere geçiyoruz. Bana Unai Simon'u ver bakayım.
O zaten Allah'ın emri.
Ver ver, iyi bir şey ver artık.
<laughs> Nice Simon.
Yine 90, 91, 92 takılıyoruz.
Kaleci düşük rating olduğu için
Oo, çok güzel.
seçmeyeceksin. <laughs> Yoksa ikisinde de geldi yine kaleci. <laughs>
Ama nake. Amına ke. Geldi Fekir. 83 çarpı 10 falan da geldi. Oradan bir Vinicius açarız artık. Nasıl?
Fekir bayağı iyi duruyor.
Kanka şu Fekir.
Keita'yı bilmem de.
Bak bir de finesi var bak senlik.
Fekir harbi iyi duruyor.
Bir tane mavi görür müyüz ya hocam ya?
Gana.
Thomas Partey.
<laughs> Elim mi çarptı Queens'e?
Elim çarptı ya. Şimdi çarpacak bak. Aha çok bekletti, çok bekletti.
Mavi.
Meksika ne o ya?
Hugo Sanchez. Hugo Sanchez.
Arkasında, arkasında. Arkasında, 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 arkasında. Hayır. Rüdiger.
Rüdiger geldi.
Rüdiger, yes. Yes.
Hak ediyorum. I deserve this shit.
Tam şeye dönersin, İspanya Ligi'ne dönersin artık çok rahat.
I deserve this shit man.
400K iyi.
Alıyorum.
Yolla.
Bekletecek mi? Hadi beklet biraz böyle. Beklet biraz, mavi göster. Evet evet geldi mavi geldi mavi geldi.
Evet evet evet.
Ver bana sarı. Bir şey yok.
Çözmüşüm o işi.
Kaleci Unai Simon.
Unai Simon.
Arkanda.
Oblak.
Aha.
Yok. <laughs> Kim oğlum?
Ne oluyor lan? Arkanda kim var?
Oblak al.
Bu kim? <laughs>
Ha bana pikten bu herif geldi. <laughs> Seçmedim, iyi duruyor lan statları.
Dede. Oğlum 90 çıktı döndü 89 oldu, fark ettin mi?
Evet <laughs> evet var.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar
Oğlum bu arada kart iyiye benziyor la.
EA Sports kadınlara değer vermiyor, bu ne?
Ben keşke bunu seçeydim.
90'lık kadın niye daha kötü 89 erkekler? Rezalet.
Rezalet! Rezalet! Ne oldu gene?
Rezalet. Oğlum paketten Ed Sheeran çıktı lan. Dur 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 bak bir şey diyecekmiş, bak bir şey diyecekmiş. I'm in love with the shape of you.
Paralar önden gelsin.
Bebeğim paralar önden. Beklet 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 beklet. Ananı avradını ananı avradını.
Bekletti. Amına koyayım.
Portekiz.
Cristiano Ronaldo.
Portekiz forvet. Portekiz not number 7. Number 1.
<laughs> Not number seven. Number one.
Cristiano Ronaldo. My Goat'u nereye atacağız şimdi?
Şeye takasa.
Eksi kanka eksi oldu.
Bir tane 86'yı ne yapacağım başka?
83 20 84 10 falan var. 85 7 beklet beklet. Bekle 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 bekle.
Az önce bekletti vermedi.
Ananı.
Şimdi bekletti.
Yok kanka ben görüyorum onu ya. Kimmich geldi.
Rüdiger.
Kimmich mentality oynat çabuk editleri. Guardiola. Aha.
Benzema. Diyor vermedi lan bu daha şey.
Cennet. Cennet. Diyopsuz. Diyopsuz 85 7. Bu ne oğlum? Tots'tan nadir. Bir tek iyi kartlar yok kulüpte. <laughs> Sadece kötü kartlar ve fodder.
<laughs> Sen de Thiago Silva'nın o SBC'si duruyor ya, inanamıyorum. <laughs>
Kanka böyle şey atmıyorum. Beat sağlandı, nasıl attığımı şaşırdım ya. Oğlum Schmeichel'ın oğlu geldi ya.
O gelmez ya.
Şunlara elim kaydı ya.
Elim mi kaymış?
Elim kaydı ya. Geldi geldi.
Bekletti.
Bak bekletti bak.
Bekletti.
Türkiye. Sol bek derdi.
Türkiye Hakan Çalhanoğlu, Levent Mercan.
Levent Mercan. Arkanda kim var? Kimse yok.
Dönmedi.
Levent Mercan. Bu adam bizim kulübümüz için çok şey yaptı ama şu kartından daha iyi benim kartım. Gerçi benim kartım Face 84 ama olsun.
Diğer her şey daha şey ama seninkinde daha iyi. Bir tek pace. Elin mi çarptı yine?
Allah elim kaydı ya. Görüyor musun? İşi görüyor musun? Azıcık bekletti. Portekiz.
Not number 7.
Not number 7. Number 1.
Number one.
Cristiano. Oo, bunu yapmayacaktım.
<laughs> Bunu şeye exchange atarsın bunu artık.
Bruno Fernandes. Bu adam discard'ı hak ediyor Euro'da yaptı. Bu Dünya Kupası'nda yaptıklarından ötürü ama hadi neyse tamam.
İzleyelim.
Aha küçük primat altın oyuncular paketi.
Aha. <laughs> Küçük primat.
Küçük prim atlan. Bunun arkasında zaten altın tek var.
Neymar! Neymar!
Lucas Paqueta.
Neymar!
Koy dansını koy, dansını koy.
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu bar.
Gravenberch'in yakışıklı koyduğu olduğu klibi koy. <laughs> Ya dedem nerede 11.000 ödülleri ya?
Burada. Buradayım ve buradayım.
Bu ne Arjantin?
Number 10.
Oy. Oy.
Messi'nin tipi değişmiş yine.
Şuna bak. Şuna bak. Dünyanın en nadir ödülü.
15K.
Tots'tan bile nadir. Lan oğlum yeter dur.
Tifoları yolla var.
Ah be. Ne oldu lan sana? Baba sana ne oldu baba?
Bota Boca Juniors'a gitmiş ya.
<laughs> Otoboka Juniors. Ver 100K paketini ver artık ha. 50K paketiymiş pardon. Beklet bekletti. Ananı avradı.
Ultimate Pack mi var en arkasında?
Yok kanka bu no yer bekletmesiydi ya. Bu sos bekletmesi değildi.
Bu Rüdiger'di. Gold Rüdiger. <laughs> 12. Oberdorf yukarı, diğerleri aşağı diye yorumladım. En arkada belki Tots vardır dur diyeceğim de yok ki.
Değil mi? Değil mi? En arkada belki Golazo ikon vardır.
Yo yo, 6K ya Quicksell. <laughs> Quicksell'den ayıktım sonradan ya. Ama bakmakta fayda var.
Dedi bu haftalardır 50K paketinden en çıkan en iyi şey olabilir 87. Çünkü çıkmıyor. Beklet biraz.
Evet, 84 çıkıyor bu paketten sürekli.
Ya beklet işte ya.
Abi ne Alman bayrağıymış ya.
Kimmich çıktı Kimmich. 20 duplicate ne kanka?
Bu ne?
20 duplicate. Ben kimim ha? Ben şey miyim? Ünlü bir insan mıyım? Para mı yatırıyorum oyuna habire ya? Aha <laughs> Müller yedi koy oraya.
<laughs>
<laughs> Müller ya.
En arkada gol alsı ikon var mı?
83 on. Yavaştan beklet. Biraz bekleyelim. Azıcık bek. Ya Henderson vermiyor işte.
Harry Kane.
O daşlar. O şurada bir tane Team of the Week upgrade var mesela. Elim kaydı Allah, elim kaydı ya. Kusura bakmayın eğer. 83 çarpı 20. Beklet, bekletti, bekletti.
83. Bekletti bekletti.
Nice. Brezilya. Ananı avradını kimsin sen ya?
Alisson.
Ederson arkanda kim var?
Ederson.
İyi birisi olsun. Kimle top çeviriyorsun?
Arkasında Tots var.
Ya neyse. Oo, Patrick Schick.
Vardır 200-300K'sı. Bonmati'ye parası yetmemişti, bunu almıştı.
Oğlum Bonmati'ye tabi parası yetmez. Bu kart 30K lan. Bir insan bu karta niye söver abi? Arkadaşlar izleyicilere söylüyorum.
84 kadro isteyen bir şey yok.
Böyle duplicate çıkınca tekrar yapıp hani SBC atmak çok önemli. Aha elim kaydı ya. <laughs> Siktir ya.
<laughs> 8000 kişiye halka sesleniyorsun şu an ya.
Bak işi görüyor musun sen? Halka sesleniyorum. 0 kişiye sesleniyorum. 84-10. Beklet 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 beklet.
Lewandowski değil Szczesny. Ne kadar kötü attı ya.
Messi geldi. Hocam bu Szczesny'nin hikayesini biliyor musun?
Yakışıklı geldi. Yok.
Şimdi Szczesny Roma'dayken yedeği Alisson'du ya.
Aha.
Diyor ki ben diyor Roma'dayken yedeğim Alisson'du diyor. Şimdi Alisson dünyanın en iyi kalecisi. Yani demek ki benim dünyanın en iyi kalecisi diyor yani.
Ha. Çay demle ya bu kafaya.